Merhabalar Tarık Bey. Ben Almanya'dan Meryem Gündeş. Geçen sene bugün sizde tüp mide ameliyatı oldum. 130 kilodan 78 kiloya düştüm. Sayenizde 52 kilo verdim. Sizin sayenizde hastalıklarımdan kurtuldum. İyi ki sizi tanımışım Tarık Bey. Çok çok teşekkür ediyorum her şey için. Hayatım, yaşamım sizin sayenizde A'dan Z'ye değişti. Çok pozitif, enerjik, mutlu ve huzurluyum. Çok şükür sağlıklıyım. Başta siz olmak üzere Tarık Bey, Adana Algomet Hastanesi Başhekimi Arif Bey'e, narkoz doktorumuz Doğan Bey'e ve hemşirelerimiz Arzu Çevik, Ebru'ya hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Korkulacak hiçbir şey yok. Her şeyi, emeği geçen herkese gönülden teşekkür ediyorum. Almanya'dan sevgiler, saygılar. Hepinizi öpüyorum.